Yarışmacıların bir yokuştan aşağı yuvarlanan 4 kilogramlık peyniri yakalamak için arkasından koştuğu, her yıl Mayıs ayında düzenlenen geleneksel peynir yarışması hangi ülkede yapılır? A. İngiltere, B. Japonya, C. Kanada.
Şimdi yine birazcık şıklardan gitmek istiyorum. Bir kere Japonya çok fazla süt ürününün tüketildiği bir yer değil. Çok fazla peynir kültürü ya da böyle peynirleriyle ünlü olan bir yer değil. Daha çok deniz ürünleriyle anılan bir ülke. Şimdi İngiltere'nin olduğunu aslında düşünüyorum. Çünkü hani İngiltere'nin ne bileyim bir cheddar peyniri gibi kendine özgü hani peyniri var. Açıkçası Kanada'nın kendine özgü bir peyniri var mı? Hani onu düşünüyorum. Çünkü şimdi 4 kiloluk bir peynir için arkasından koşuyorsa bu böyle hani geleneksel bir şeyse, uzun zamandır yapılan bir şeyse aslında yani o peyniri üretmesi lazım diye düşünüyorum. Hani kendi ürettiği bir peyniri şey yapacak ki çünkü dışarıdan getirdiği peynir ile ilgili niye böyle bir şey yapsın? Hani bir pazarlama taktiğiyle hani alakalı çok mantıksız geliyor bana. Yani ben İngiltere ile Kanada arasındayım ama burada artık biraz şansımı çok zorlamak istemiyorum. O yüzden Tufan hocama bir danışmak istiyorum.
Dönelim hemen hocamıza. Hocam, 150 bine az kaldı.
Merhaba.
Evet, çok az kaldı ve eminim alacak. Dünyada böyle çok ilginç festivaller oluyor. İşin doğrusu ben de okudukça ya bizde niye böyle güzel ve ilginç festivaller yok diye düşünüyordum. Bir tanesini buldum. Malatya Akçadağ'da taş atma festivali yapılıyormuş. Akçadağ'da buradan selam olsun. Çok iyi birbirlerini taşlıyorlarmış. Hatta biz bu geleneği Orta Asya'dan getirdik de diyorlarmış. Buradan onları da anmış olalım.
Selamlayalım.
Bizim burada aradığımız ilginç festival Kanada'da yapılmıyor.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler hocam.
O zaman aslında mantık yürütmem doğruymuş diyebiliriz. Ben A İngiltere demek istiyorum. Onaylıyorum.
Onayladınız. Bakalım doğru cevap İngiltere mi?